Web Bilişim'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sezer. Size bugün Photoshop, Adobe Photoshop C S altı e, üstüne bir seri başlatmayı düşünüyorum. E, dersler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Başlayalım. Photoshop'un ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Resim düzenleme, derleme, e, üzerine yenilik yapma adına bir programıdır arkadaşlar. Öncelikle ben size şu soldaki panelden e, ne işe yaradıklarından bahsetmeye çalışacağım. Yani bu derslik bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Buradaki dikdörtgen adı üstünde zaten dikdörtgene benzeyen e, işaret, istediğimiz bir, bir resmin dikdörtgen tarafını, yani şöyle olabilir, bu şekilde alıp ister kopyalarız C T R L J ile, ister e, yeni katman oluştururuz, ister e, boyamak isteriz orayı mesela, böyle boyayabiliriz veyahut işte bir saniye, veyahut böyle yeni katman oluşturabiliriz. Bakın katman da şu şekilde gözüküyor. Veyahut işte farklı işlerde kullanabiliriz onu arkadaşlar. Buna üstüne basılı tuttuğunuzda bunun oval şeklinde görürsünüz. Şu şekilde. Bunu da aynı şekil ister boyarsınız, ister kopyalarsınız, yeni bir katman oluşturursunuz. Bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Diğerleri de onun gibi aynı şeyler. Bu fare imleci, adı üstünde fare imleci, ileri geri sağa sola resminizi ayarlamanıza yarar arkadaşlar. Ee, başka. Bu da kement. Kement nedir? Mesela bir e, av için kullanırlar kementi. Değil mi? Hani başka bakayım nedir onun adı? Hapisle, hapishanede birisini asmak için kullanılan hani ip vardır ya, aynı ona benzetmişler. Aynı onun gibi zaten bu da arkadaşlar. Şu şekilde bir şey alırsınız ama şu şekilde birleştirmeniz gerekir. Ya da şu şekilde böyle istediğiniz şekilde alırsınız bunu. Şu şekilde birleştirirsiniz. O istediğiniz bölgeyi, yani içinde kalan bölgeyi boyarsınız tekrar yine. Rengini soldurabilirsiniz. Şu şekilde. İster kopyalarsınız. Bakın şu şekilde. Bu da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar.
Evet. Bu da şöyledir arkadaşlar. Hızlı seçim aracı. Hızlı seçim aracı mesela her bir renk vardır. Şimdi burada iki tane renk var. Fakat biz bir renkten olsun, yani bir rengi, mesela şu turkuaz rengini almak istiyoruz. Turkuaz rengine özel her yere alabiliriz arkadaşlar. Bakın. Aldı. O rengi turkuaz değil de ne olsun? Kırmızı yapmak istiyoruz. Kırmızı yapalım. O şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun içinde de hızlı seçim sihirli değneği vardır. Bu daha hızlıdır. Bakın hemen anında her yere alır arkadaşlar. Bunu da istediğiniz rengi çevirebilirsiniz. Bu e, damlalık aracı adı vermişler buna arkadaşlar. Bu da bir renk istiyorsunuz. Mesela dağları çimenlerle aynı renge boyamak istediğinizi düşünün. Dağ rengine tıklarsınız böyle ya da şuraya şöyle söyleyeyim. Bunu buraya tıklarsınız. Buraya bu şekilde renk vermek isterseniz aynı rengi alır. Orayı boyarsınız arkadaşlar. Bakın o da aynı şekilde döner. Gördüğünüz üzere. Bu da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu da e, kırpma aracı. Adı üstünde kırpıyor. İstediğiniz bölgeyi kırparsınız arkadaşlar bununla. Şöyle alırsınız. Oraya istediğiniz şekle çevirirsiniz. İster çoğaltırsınız katmanı. İster e, rengini değiştirirsiniz. Yani buradaki çoğu araç birbirinin hemen hemen aynısı arkadaşlar. Bu da yara bandı şeklinde gösteriyor. Yara bandı nedir? Mesela bir şey kanar değil mi? Orayı kanamayan bölgeden itibaren kapatırsınız ki kanamasın diye. Şimdi onu anlatmaya çalışacağım ben size. Şimdi yarı yarıya, bir saniye, yarı, yara bandını tıklamışız. Yarı yarıya burayı boyayalım. Yara bandının kan, kanayan kısmı gibi düşünün. Yani az kısmını e, çoğaltmak istediğiniz tarafa doğru çevirirseniz, yani şöyle bakın. Az bu değil mi? Şu aldığım yer az. Beyazın azı. Şimdi orası beyaz daha çoğalacak. Bu şekilde arkadaşlar. Yani dairenin çok tarafı azalır, az tarafı çoğalır. Tam tersi yapıyor yani. Bakın arkadaşlar bu şekilde çoğalıyor. Evet. Diğerine geçelim. Bu da boyama fırçası arkadaşlar. Şuradan fırçalara tıklarsınız. İstediğiniz rengi, istediğiniz şekilde buradan e, seyrekliğini, bilmem neyini, her şeyini ayarlarsınız. Buradan da Şu şekilde ayarlayayım ben şimdi tekrar. İstediğiniz rengi bakın boyarsınız. Bu boyama fırçasıdır. Çok da fazla kullanılmaz yani bu. Yani iyi güzel bir resim yapmayı düşünüyorsanız kullanmazsınız bunu. Evet, damga aracıdır arkadaşlar. Damga aracı da klonlama da deniliyor buna. Klonlama aracı adı üstünde kopyalamadır. Yani bir bölümü alırsınız, kopyalamak istersiniz arkadaşlar. Ne diyeyim ben size? Şuraya bir saniye. P diyelim buraya. Damgalama aracı ile ben burayı alt tuşuna basılı tutarak alırım. Aynısını gelirim buraya yaparım. Alırım buraya yaparım. Alırım buraya yaparım. Yani istediğiniz bölgeyi çoğaltırsınız. Mesela çok ev yapmak istiyorsunuz. Bir ev alırsınız. Oraya damgalarsınız arkadaşlar. Çok bir yani küçücük bir köy yerine koskoca bir köy yapabilirsiniz. Veyahut kasaba gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişe dönme fırçası. Bu pek kullanılmıyor arkadaşlar. Yani ben de bunu bildiğimi düşünmüyorum. Biliyorum desem yalan olur. Silgi adı üstünde silgi arkadaşlar. Siliyor bu da. Altında tabii katman yoksa böyle şeffaf gösterir arkasını. Eğer katman varsa beyaz gösterir arkadaşlar. Degrade aracı. Degrade Degrade zaten normal boş resimlerde yaparsınız. Degradenin özelliği şudur. Beyazdan siyah tonuna kadar gider. Yani bir şekilli bir şey yapmayı düşünürsünüz arkadaşlar. İstediğiniz yerden şu şekilde mesela bak bu şekilde değiştirebilir. Böyle değiştirebilir. Yani degradenin özelliği beyazdan siyah tonuna veyahut istediğiniz tonları seçersiniz böyle. O tonlardan değiştirir. Yani bir şekilli bir resim yapmak için falan kullanılır yani. Pek de kullanıldığı söylenemez. Bulanıklaştırma aracı arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle tıkladığınızda ben şimdi C T R L Z yapacağım ki aradaki farkı görün. Bakın arkadaşlar. Bulanıklaştırıyor. Bu da soldurmadır. Adı üstüne soldurur arkadaşlar. Rengini açar. Bir daha tıklarsınız daha açar. Bir daha tıklarsınız daha açar. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da anlattığım diğerleri gibi, hani seçme araçları gibi ama kendiniz kalemle çizersiniz. Bu şekilde ayarlarsınız. İşte en son tabii böyle getirirsiniz. O istediğiniz bölümü çizmiş olursunuz ya da boyamış olursunuz arkadaşlar. T D adı üstünde tekstürden yani yazıdan anlaşılacağı üzere yazı yazmaya yarar arkadaşlar. İstediğiniz yazıyı yazarsınız buraya, bırakırsınız.
Yol seçim aracını pek fazla kullanılmıyor arkadaşlar. Dikdörtgen aracı. Dikdörtgen aracı sizin burada seçtiğiniz dikdörtgen var diye sizin boyamanıza gerek yok. Otomatik burada kendisi boyar, çizer. Siz sadece boyutu ayarlarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu dersten bu kadar. Ee, temel seçim araçlarını inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar.